2 adet orta boy yumurta, 140 gram toz şeker ve 160 gram yumuşak ama çok yumuşak, bir krem kadar yumuşak tereyağını mikser kazanınıza koyun ve 3-4 dakika kadar çırpın. Bu çırpma işlemini yaparken çırpma telinizle değil, palet aparatınızı kullanmanızı öneririm. Yumurtalar, şeker ve tereyağını 3-4 dakika çırptıktan sonra 200 gram un ve 6 gram kabartma tozunu ilave edin. 80-100 gram kadar damla çikolata. Hamurun homojen bir şekilde karışması yeterli. Çok uzun yoğurmayın. Un tamamen karıştığında makineden çıkın. Birazcık da vanilya ilavesi yaptım. Kalıbımın ölçüsü 20'ye 25. Kalıbın tabanına bütün dolgu malzememi ince bir tabaka halinde yaydım. Çok aşırı özen göstermenize gerek yok. Zaten piştiğinde ilk önce hafifçe gevşeyip son derece düzgün bir hale geliyor hamur. Arkasından boyutlarına göre 2'ye veya 4'e böldüğüm çilekleri hamurumun üzerine yerleştirdim. Üzerine birazcık daha damla çikolata ilave ettim. Ve de elimde yeşil fıstık ezmem vardı. Bir sıkma torbası yardımıyla aralara da bu ezmemden birkaç parça ilave ettim. 170 derecede 30-35 dakika yeterli oldu. Hamurun hem üstü hem altı hafifçe kızarıyor. Çilek, çikolata ve yeşil fıstık. Bence başka söze gerek yok.